Ses eğitim kurumlarından derece yapan öğrencilere başarı bursu. Gelecek nesillerin iyi eğitim almaları için çalışmalarını sürdüren ses eğitim kurumlarında başarılar ödülsüz kalmadı. iki bin on beş yılından bu yana öğrencilerin başarısında önemli rol oynayan ses eğitim kurumları, Türkiye yedi yüz yirmi altıncısı Deniz Arda Acar ve Türkiye bin dört yüz beşincisi Deniz Dural'ı başarı bursuyla ödüllendirdi. Başarılı olan öğrencilere Ses Eğitim Kurumu'nda pasta kesimi gerçekleşti. Daha sonra kuruculardan Sercan Avlar iki öğrenciye de başarı burslarını takdim etti. Ses Eğitim Kurumu adına öğrencilerle başarılar dileyen Sercan Avlar, geleceğimizin teminatı çocuklarımızın başarıları bizleri mutlu ediyor dedi.
Değerli öğrencilerimizi elde ettikleri bu büyük başarıdan dolayı tebrik ediyorum. Şahsım ve Ses Eğitim Kurumları adına bize yaşattıkları bu haklı gurur için onlara teşekkür ediyorum. Eğitim hayatlarında başarılar diliyorum.
Derece yaparak istedikleri üniversiteye yerleşen öğrenciler de düşüncelerini paylaşarak Ses Eğitim Kurumlarına teşekkür etti ve hayallerindeki üniversiteye ulaşmak için Ses Eğitim Kurumlarına gelmelerini tavsiye etti.
Lise birden beri ses eğitim kurumlarında eğitim görmekteyim. Bu süreçte ses eğitim kurumlarının hocaları bana çok katkı sağladılar ve Y K S iki bin yirmi üç Türkiye Eşit Ağırlık yedi yüz yirmi altıncısı olmamda bana çok fayda sağladılar. Başta kurucu ortaklarımız olmak üzere tüm öğretmenlerimize candan teşekkür ediyorum ve derece adayı arkadaşlarımızı ses eğitim kurumlarına bekliyorum.
Çocukluğumdan beri hayalim olan pilotajlık bölümünü bana kazandıran, hayallerime ulaşmama yardımcı olan bütün ses eğitim kurumları kurucu ortak ve öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Herkesi buraya başarıya çağırıyorum.